Kaderimin Oyunu dizisi uzun bir aranın ardından ekranlara geldi. Dizinin beşinci bölümü Niyazi'nin bombasıyla bitti. Ama muhtemelen Niyazi, Mahir'in son andaki müdahalesiyle engellenecek. Dizinin yeni bölüm fragmanında Uğur ile Nergis'in Mahir'in çocukları olmadıklarına dair bir D N A testi yapılıyor. İşte burada büyük bir bomba patlıyor. Senaryo gereği gerçeğinin ortaya çıkması haliyle beklenmiyor. Burada birçok kişi Mahir tarafından sonuçların değiştirileceğini düşünülüyor. Fakat burada Mahir'den de fazla korkan bir isim daha var. O da Cemal. Bize göre sonuçlar Cemal tarafından değiştirilecek ve Nergis ile Uğur'un gerçek babasının Mahir yazdığı görülecek. Bu durum Asiye dışında Mahir'i de şok edecek. Fakat Cemal her ne kadar korksa da Mahir ile Asiye evliliğinin üzerine gitmeye devam edecek.